Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuzda karşınızdayım. Geçen derste, bir önceki videomuzda cemiyetleri bitirmiştik. Şimdi İzmir'in işgaliyle başlayacağız. İzmir'in işgal tarihi 15 Mayıs 1919. 2018 yılında EKPSS'de şunu sordular. Aynen soru şuydu. İzmir'in işgal kararı nerede alınmıştır? Eşittir Paris Barış Konferansı'nda hatırlatmak istiyorum. Paris'te neydi? Batı Anadolu yani İzmir ve çevresi İtalya yerine Yunanistan'a verilmişti. Bu değişikliği de İngiltere yapmış idi. Burada bir ayrıntı bilgi soru bankalarında olduğu için ben de verdim. Maşatlık toplantısı. İzmirler İzmir'in işgal edileceği haberini alınca Maşatlık adı verilen İzmir'in işgali karşısında ne yapacağız sorusuna cevap arama adına bir toplantı yapıyorlar. Aklınızda bulunsun, İzmir'in işgaliyle ilgili olduğunu bilelim Maşatlık toplantısını. İlhak özelliği taşıyor. Yeni bir kavram daha. İlhak. İlhak nedir? Kalıcı işgal. Bir devletin tamamen kendi sınırlarına dahil etmek için yaptığı işgale ilhak deniyor. Direkt kendi topraklarına dahil etmek adına yaptığı işgale. Soru bankalarında şöyle bir sorusu var bunun. İzmir'in işgalinin diğer işgallerden daha fazla tepki göstermemizin nedeni nedir diye soruluyor. Diğer işgallerden daha fazla tepki göstermemizin nedeni kalıcı bir işgal olmaması ya da ilhak özelliği taşıması. Hasan Tahsin, İzmir'in işgalinde iki tane isim var. Bunlardan biri Hasan Tahsin. Hasan Tahsin bir gazeteci. Hukuku Beşer gazetesinde bir gazeteci. Bunu da milli mücadele yanlısı gazetelerden biri olarak almak gerekir. Yunanlara ilk kurşunu sıkan, bu İzmir'i biliyorsunuz Kemeraltı diye bir yer vardır. Hemen bu konağın arka tarafında, orada Yunanlara ilk kurşunu sıkan gazetecinin adı. Fakat burada neye dikkat etmenizi istiyorum? Bu milli mücadelenin ilk kurşunu değil. Milli mücadelenin ilk kurşunu Hatay Dört Yol. Kara Mehmet tarafından sıkılmış Hatay Dört Yol. Bu İzmir'in işgalinde ilk kurşun olduğunu söylemek lazım. Bir isimden daha bahsedeceğim. Bir askerimiz daha, Süleyman albayımız. Ona da Yaşasın Venizelos. Yaşasın Venizelos demediği için şehit edilmiş. O da yine İzmir'in işgalinde bahsetmemiz gereken bir isim. Osmanlı Devleti sessiz. Osmanlı işgal karşısında çok tepkisiz kalıyor, sessiz kalıyor. İzmir'in işgaline kadar halkın hala İstanbul hükümetinden, Osmanlı'dan bir beklentisi var. Bir şeyler yapacağı noktasında. İzmir'in işgalinden sonra böyle bir tepki de gelmeyince şu anlaşılıyor. Demek ki başımızın çaresine bakalım. Bu yüzden de İzmir'in işgalinden sonra her şeyin daha hızlı ilerlediğini görmek mümkün. Karar, İzmir'in işgalinin kararı Paris Barış Konferansı. Maşatlık toplantısı neydi? İzmirlilerin işgal karşısında ne yapacaklarını tartıştıkları yer.
Kalıcı bir işgal, İlhak özelliği taşıyor. Hasan Tahsin İzmir'in işgalinde ilk kurşun atan gazeteci, Hukuku Beşer Gazetesi. Osmanlı Sesi. 2013 kamu personeli sınav sorusu. İzmir'in işgaline gösterilen ilk tepki nedir? İzmir'in işgaline gösterilen ilk tepki nedir? Cemiyetleri anlatıyorken unutmayalım, Mondros'u anlatıyorken de bahsetmiştim bundan. İşgallere gösterdiğimiz ilk tepki cemiyetler olacak. İşgallere gösterdiğimiz ilk tepki. İzmir'in işgaline gösterilen ilk tepki nedir sorusunun cevabı da doğal olarak o bölgenin cemiyeti, yani Reddi İlhak Cemiyeti olacaktır. Mesela Adana'nın işgaline gösterilen ilk tepki nedir dediğimizde bu sefer Kilikyalılar Cemiyeti cevap olur. 2018'in sorusu Kuvayi Milliye. İzmir'in işgalinden sonra başlayan bölgesel askeri hareketimize Kuvayi Milliye deniyor. Kuvayi Milliye kavramından ilk bahseden cemiyeti sormak istiyorum. Kuvayi Milliye kavramından ilk bahseden cemiyet, evet, Milli Kongre. Ama Batı Anadolu'da başlayan Kuvayi Milliye Hareketi'nde özellikle Reddi İlhak Cemiyeti'nin bu işin organizasyonunun ve gelişmesi noktasında çok ciddi etkisi olduğunu söylemek istiyorum. Bölgesel Silahlı Halk Hareketi. Bölgesel Silahlı Halk Hareketi. Bir çete hareketi. Ben bunu size şöyle anlatayım. Mondros'un iki maddesi Kuvayi Milliye'nin oluşmasında çok etkili. Bir 7. maddesi bu işgallere neden olan, bir de ordunun terhis edilmesi. Bunlar kim? Bu çete hareketinin içindeki insanlar kim? Eve dönen askerler. Yani cephelerden evine dönen insanlar, zaten bunlar savaşıyorlardı, yıllardır savaşıyorlardı ve kendi bölgeleri işgal edilince de hemen bir çete hareketiyle bulunduğu bölgeyi, bulunduğu şehri kurtarmaya çalışıyor. Ve doğal olarak ihtiyaçlarını da halk karşılıyor arkadaşlar. Gerilla savaşı, buna gayri nizami harp yani vurkaç taktiği deniyor. Uzun bir süre bu şekilde bir mücadele söz konusu. İşgalleri oyaladı. İşgalleri oyaladı. Milli mücadeleye ne kazandırdı? Milli mücadeleye zaman kazandırır. Milli mücadeleye zaman kazandırır. Bu ciddi bir artıdır, olumlu tarafıdır. Halka baskı, yani bu ihtiyaçlarının halk tarafından karşılanması zamanla amacından sapıyor. Halktan zorla yiyecek veya para alma noktasına gidiyorlar. Yani biraz haraçvari, mafyavariye dönüşüyor. Düzenli orduya karşı çıkmaları, bazı gruplar zamanla emir altına girmek istemiyorlar. Düzenli orduya da katılmak istemiyorlar. Maalesef olumsuz tarafları da olmuş. Önemli Kuvayi Milliyeciler: Çerkez Ethem, Demirci Mehmet, Yörük Ali, İpsiz Recep. Kadınlardan en ünlüsü Kara Fatma, Binbaşı Ayşe, Halime Çavuş, Gördesli Makbule. 2016 yılında şöyle bir soru gelmişti. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadelede yer alan kadınlardan biri değildir? Kadınlardan biri değildir. Nene Hatun cevabı gelmiş idi. Nene Hatun hangi savaştaydı? Nene Hatun hangi savaştaydı?
Cevap 93 Harbi idi, 1877-78. İşgallere gösterdiğimiz bölgesel askeri tepkinin adı neymiş arkadaşlarım? Kuvayi Milliye, isimleri bilelim. Çerkez Ethem, Demirci Mehmet, Yörük Ali, İpsiz Recep, Kara Fatma, Binbaşı Ayşe, Halime Çavuş, Gördesli Makbule. Milli mücadeleye katkıları, işgallere oyalamaları. Bazı grupların mesela Çerkez Ethem buna örnek gösterebilir. Halka baskı yapması ya da düzenli orduya karşı çıkması da Kuvayi Milliye'nin olumsuz tarafı olarak alabiliriz. 2003 sorusu Amiral Bristol raporu. Bak buradan baya baya bir soru sormuş ÖSYM, dikkat ediyorsanız. Amiral Bristol raporu şu. Yunanlar İzmir'i işgal ediyorken iki tane temel bahaneyle işgal ediyorlar. Bir, bölgede Rumlar çoğunlukta. İki, Türkler Rumları katlediyor. Türkler Rumları katlediyor. Rumlar çoğunlukta. Biz bunların doğru olmadığını söylüyoruz. Söylemeye çalışıyoruz. Ama bizi çok inanmıyorlar. Adamlar Yunanları destekliyor. Bu gayet normaldir zaten. Efendim, yaptırabildiğimiz tek şey. Bu iddialar doğru değil. Gelin kendi gözünüzle görün. Bunun üzerine uluslararası bir heyet, Amerikalı bir general, Amiral Bristol, onun başkanlığında bölgeye geliyorlar ve araştırma yapıyorlar. Ve bu araştırmada Yunanların iddialarının doğru olmadığı böylece ortaya çıkıyor arkadaşlar. Milli mücadeleyi destekleyen ilk uluslararası belge. Milli mücadeleyi destekleyen ilk uluslararası belgenin adı Amiral Bristol raporudur. Diğer raporlarımız. Bu da General Harbord 2018 sorusu. Yeni gelen bir rapor sorusu. 2003'te Amiral Bristol, 18'de de General Harbord. General Harbord ile King Crane. General Harbord ile King Crane'i Amerika gönderiyor. Anadolu'ya gidin bir bakın. Anadolu nasıl bir yerdir? Yeraltı, yerüstü kaynakları nedir? Nüfussal, demokratik yapısı nedir? Şeklinde bir araştırma istiyor. Bu iki adam Amerikan hükümetinin gönderdiği adamlar. Raporların ana gayesi ABD himayesi. Raporların ana gayesi iki raporunda ABD himayesi. Ama General Harbord raporuna bir parantez açayım. Doğu Anadolu için hazırlanmış bir rapor. Yani Batı Anadolu'da Amiral Bristol, Doğu Anadolu'da General Harbord. Doğu Anadolu'da Ermenilerin değil Türklerin çoğunlukta olduğunu söylüyor. Bu anlamda olumlu bir rapor. Aynı Amiral Bristol'da olduğu gibi bizim için olumlu bir rapor General Harbord. Ama asıl hazırlanma nedeni King Crane raporu ile birlikte ABD himayesi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Hrisantos raporu. Bu Doğu Karadeniz için hazırlanmış bir rapor. Rumlar hazırlamış. Doğal olarak Rumlar hazırladığına göre ne diyeceklerdir? Biz çoğunluktayız diyorlar. Yani biz çoğunluktayız. Doğu Karadeniz, Samsun, Trabzon bölgesi bize verilmelidir şeklinde bir düşünceleri var adamların. Milne hattı. Milne hattına özellikle soru çıkabilir şeklinde bir işaret bırakmak istiyorum. Birkaç sınavda gördüm çünkü bu soruyu ÖSYM'nin yaptığı. İngilizler İzmir'in işgalinden sonra Yunan ordusuyla Kuvayi Milliye arasında bir çizgi belirliyorlar. İzmir merkezi bir çizgi belirliyorlar. Kuvayi Milliye bu çizginin içine girmeyecek. Yunan ordusu da bu çizginin dışına çıkmayacak. Böylece Kuvayi Milliye ile sözde Yunan ordusu arasında bir savaş olmayacak. Bunu da İngilizler hazırlamış.
Batı Anadolu'da hazırlanan bizim için olumlu olan ilk uluslararası belge, milli mücadeleyi destekleyen Amiral Bristol raporu. Doğu Anadolu için hazırlanan, bizi destekleyen General Harbord raporu. General Harbord ve King Crane raporunun asıl hazırlanma gayesi ABD himayesi, asıl hazırlanma gayesi. Hrisantos, Rumların Doğu Anadolu'da kendi lehlerine hazırladıkları bir rapor. Milne adlı bu İngilizlerin Kuvayi Milliye ile Yunan ordusu arasında belirlediği çizgi olduğunu söylemek lazım. Dikkat ediyorsanız çok fazla işaret bıraktım. Hatta şu Hasan Tahsin'e de ekstra bir işaret daha bırakabiliriz. Buradan ÖSYM bayağı bir soru sordu. Hele son dönemde çıkan soru sayımız da biraz fazla. Şimdi burada bir notumuz var. Burada bir notumuz var. Mustafa Kemal'e olayı yine bağlayalım. Mustafa Kemal'i en son Halep'te bırakmıştık. Suriye Filistin cephesinde Mondros imzalandığında. Hatta ne yapmıştı orada? İngilizleri durdurmuştu. Mustafa Kemal Mondros'un imzalanmasına mütakip Antakya'ya, Hatay'a geçer. Oradan askerlerini eve gönderir. Askeri malzemeyi de Hatay halkına dağıtır. Ve 13 Kasım 1918'de de İstanbul'a gelir. Mamafi kendisinden 2 gün önce 11 Kasım 1918'de İtilaf Devletleri donanması gelirler, Boğaz'a demir atarlar. Yani Boğaz'ı işgal ederler. Mustafa Kemal de İstanbul'a ilk geldiğinde gördüğü manzara budur. Yaklaşık 40 parça savaş gemisinden bahsedilir. Gemilerin boğazları işgal ettiği şeklindedir. Ve yaveri Cevat Abbas'a çok bilinen sözünü söyler. Geldikleri gibi giderler. Geldikleri gibi giderler sözü 13 Kasım 1918'de Cevat Abbas'a boğazların işgali karşısında söylenmiş, unutma. Boğazların işgali karşısında söylenmiş. 6 ay kadar İstanbul'da kalıyor. Yani 13 Kasım'da geldiğini biliyoruz. 16 Mayıs 1919'da da Samsun için yola çıkacak. Bu 6 ay süresince ne yaptı? Minber gazetesini çıkarttı. İşaret bıraktım. 2012 sorumuz. 2012 kamu personeli sınav sorusu. Nedir efendim? Yakın arkadaşı Ali Fethi Bey ile birlikte çıkardığı gazete. Kendisinin çıkardığı gazete Ali Fethi Bey ile birlikte Minber. Üye olduğu bir cemiyet var. Hürriyetperver Avam Cemiyeti'ne de üye oluyor. Hürriyetperver Avam Cemiyeti. Burada ne soracağım? Mustafa Kemal'in Şam'da katıldığı, kurucusu olduğu cemiyet. Vatan ve Hürriyet. Daha sonra hangi cemiyete üye olmuştu? Hatta Vatan ve Hürriyet Cemiyeti onunla birleşmişti. İttihat ve Terakki. Mustafa Kemal İttihat ve Terakki'den niye ayrılmıştı? İttihat ve Terakki'den niye ayrılmıştı? Çok siyasete karışıklıklar için bu bilgileri de bir tekrar etmiş olduk. Minber gazetesini çıkartıyor. Bu süre zarfında İstanbul'da kaldığı süre zarfında Hürriyetperver Avam Cemiyeti'ne de katılıyor. Bu 6 ay içinde yapmak istediği başka bir şey daha var Mustafa Kemal'in. Anadolu'ya geçmek istiyor. Hatta dönemin komutanlığı ile Şişli görüşmeleri adı verilen Şişli'deki evinde bir takım seri toplantılar yapıyor. Nasıl yapabiliriz, nasıl geçebiliriz, nasıl yapabiliriz planlamalar vesaireler. Ve en sonunda fırsat ayağına geliyor. İngilizler Samsun-Trabzon bölgesindeki bu Pontus çatışması vardı ya, o çatışmaya binaen Osmanlı'ya dönemin hükümeti Damat Ferit hükümetine bir ultimatom veriyorlar. Bu çatışmayı bitirin. Bu Rum-Türk çatışmasını bitirin. İngilizler istiyor. Artı Mondros'un maddelerini yerine getirin. Nedir efendim? Halktan silahları toplayın. Cemiyetleri kapatın. Tüm cemiyetleri kapatın. Dağıtılmayan bir ordu var orada Erzurum'da. 15. Kolordu. Komutanı kimdi onun? Karabekir Paşa. Onu da dağıtın. Bunun için bir heyet oluşturun. Siz yapmazsanız biz yaparız diyorlar. Bu üzerine Damat Ferit hemen bir heyet oluşturuyor. Heyet başkanı kim olacak? Heyet başkanı Mustafa Kemal'in de girişimleriyle Mustafa Kemal getiriliyor. 9. Ordu müfettişi. Görev alanı Samsun, Trabzon, Erzurum, Sivas, Van, Ankara. Tekrar ediyorum. Samsun, Trabzon, Erzurum, Sivas, Van, Ankara olacak. Aralık 2019'da geçen sene adli yargı sınavında aşağıdakilerden hangisi 9. Ordu müfettişinin görev sahasında yer almaz diye bir soru sordular. Hangisi görev sahasında yer almaz? Cevabı Manisa olarak verdiler ki dikkat ediyorsanız şehirlere Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu ağırlıklı. Mustafa Kemal Samsun'a çıktığında statüsü neymiş demek ki? 9. Ordu müfettişiymiş. 9. Ordu müfettişliğinde ne yapacak? İşte Mondros'un ne istiyorsa bir fiil onları gerçekleştirecek arkadaşlar. Görev sahası Samsun, Trabzon, Erzurum, Sivas, Van, Ankara olduğunu söylemek istiyorum. 19 Mayıs 1919'da 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a çıkıyor. Ve bildiğimizin aksine Samsun'da çok kalmıyor. 4,5 gün kadar kalıyor. Bunun iki nedeni var. Birincisi bölge İngilizlerin işgali altında. İkincisi Rum çetelerinin şehir üzerinde ciddi bir baskısı var. Yani bir takım güvenlik tedbirleri alınmışsa da yine de güvenlik noktasında çok sağlam bir yer değil gün itibariyle Samsun. Bu 4,5 günlük ki şöyle izah edeyim ben bunu, 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkıyor ki öğleden sonra 25 Mayıs sabahı da Samsun'dan ayrılıyor diyebiliriz arkadaşlar. Samsun'da kaldığı süre zarfında yaptığı tek şey Samsun raporunu hazırlıyor. 22 Mayıs 1919. Samsun raporunu Damat Ferit'e gönderiyor. Kim bu Damat Ferit? Dönemin sadrazamına böyle bir rapor gönderiyor. Ne yazıyor raporda bir bakalım. 1. Rumlar siyasi emellerinden vazgeçerlerse Vazgeçerlerse bölgede sorun kalmaz. Burada tabii ki Rumların siyasi emelinden kastettiğimiz nedir? Biliyorsunuz Pontus devleti kurma mantığı. Mustafa Kemal diyor ki bu Pontus sevdasından vazgeçerlerse zaten bölgede güvenlik sağlanır diyor. 2. İzmir'in işgali kabul edilemez. İzmir'in işgali kabul edilemez. Bunu size şöyle anlatalım. Tarihe dikkat edin. 22 Mayıs İzmir'in işgal tarihini hatırlayınız. 15 Mayıs. Yani İzmir'in işgalinden 7 gün sonradan bahsediyorum. Mustafa Kemal'in İzmir'in işgali karşısında İstanbul hükümetinin bir şeyler yapması gerektiğini vurgulamasıdır bu. 3. Türk milletinin yabancı hakimiyetine tahammülü yoktur. Tahammülü yoktur. Bir başka deyişle Mustafa Kemal diyor ki halk, tüm yurttan bahsediyorum ama, işgaller karşısında gereken tepkiyi bağımsızlık noktasında mutlaka ve mutlaka gösterecektir. Samsun raporunu bir kere halka yönelik olmadığını, Damat Ferit'e gönderilmiş olduğunu bir kere bir söyledik, bu bir. İkincisi, ben bu birinci madde dışında 2 ve 3'te ne görüyorum? Mustafa Kemal'in görev sahası dışında cümleler kurduğunu görüyorum. Bakın görev sahasını buraya yazdık. Bir kere İzmir'in işgaliyle ilgili bir görev yok zaten. Ona öyle bir misyon yüklenmemiş. Ya da tüm yurtla ilgili milletin temsilcisi olmak noktasında bir anlam da yüklenilmemiş. Böyle bir görev de verilmemiş Mustafa Kemal'e. Yani Samsun raporundan şunu anlamak lazım. Mustafa Kemal'in görevinin dışına çıkacağı, başka işler yapacağının ilk emaresi kesinlikle Samsun raporuymuş gibi duruyor arkadaşlar. Orayla ilgili bilmenizi istediğim nokta budur diyebiliriz. Dediğim gibi Damat Ferit'e gönderilen bir rapor Samsun'da kaldığı sürece yaptığı tek eylem olarak alabiliriz. Mustafa Kemal Samsun'da güvenlik nedeniyle çok kalmıyor dedik. Oradan nereye gidiyor? Oradan Havza'ya gidiyor. Bu Samsun'la Amasya arasında bir yerleşim alanı ve Samsun'da bir süre kalıyor. Samsun'da kaldığı süre içinde iki şey yapıyor. Bir miting tertip ediyor orada. Bir miting tertip ediyor. Ki mitinglerin yapılmasını isteyecek Mustafa Kemal. İlk mitingini de böyle Havza'da yapmış. Bir de bir genelge yayınlıyor. Havza genelgesini yayınlıyor Mustafa Kemal. Şunla başlayalım. Mustafa Kemal'in ilk eylemidir. Şimdi Samsun'a çıkmak bir eylem midir? Evet, bir eylemdir. Biz bugün 19 Mayıs'ı kutluyoruz ama burada şunu da unutmamak lazım. Samsun'a onu hükümet ya da devlet gönderdi. Lakin Havza'ya gitmesi, genelge yayınlaması tamamen kendi inisiyatifiyle yaptığı bir girişim. Amaç milli bilinci uyandırmak. Milli bilinci uyandırmak olduğunu söylemek lazım. Bu milli bilinçten kastımız ne? Bakın cemiyetlere baktığında, Kuvayi Milliye'ye baktığında ne görüyorsun? Hareket başlamış. Yani küçük çaplı da olsa bir hareket var. Ama o hareketin en önemli özelliği ve aynı zamanda eksikliği bölgesel olmasıdır. Mustafa Kemal kesinlikle bölgesellik fikrine sahip değil demiştim ben. Mustafa Kemal deyince aklına gelmelidir. Ulusallık. Burada da bunu görüyorum. Ulusallık fikrinin oluşması bu bir. İki, henüz hareketin başında olmamız hasebiyle katılım az. Katılım bir hayli düşük. İnsanlarda milliyetçilik duygusunu güçlendirerek, milli bilinci uyandırarak milli mücadeleye katılımın artması gerektiği şeklinde bir düşüncesi var Mustafa Kemal'in. Maddelere bir bakalım. İşgaller, miting ve protestolarla kınanmalıdır. Şimdi buraya işaret bırakıyorum. Havzadan gelebilecek tek sorunuz var. Miting ve protesto. Hemen altına da ilave ediyorum. Yöntem. Sorusu şu. Milli mücadelede Mustafa Kemal'in halktan aşağıdaki nerede miting ve protesto istediğine dair bir soru soracak. Miting, protestoyu görüyorsan cevap havza olacak. Bak başka bir yerde daha miting ve protesto yapın demiyor. Buranın anahtar kelimesi miting ve protestodur. Miting, protesto eşittir havza. Bize çıkan bir soru şöyleydi. Aşağıdakilerden hangisi Amasya Genelgesi'nin maddelerinden biri değildir diye sordular. Bak Amasya Genelgesi'nin maddelerinden biri değildir diye sorular. Cevap. Halktan miting ve protesto yapılması istenilmesi. Ne demiştik? Miting ve protesto sadece ve sadece neredeydi? Havzada. 2. Silahlar teslim edilmemelidir. Oysa 9. Ordu müfettişi olarak kendisine verilen görev neydi? Halktan silahların teslim edilmesi. Mustafa Kemal kesinlikle teslim etmeyin diyor. Tam tersi bir davranış sergiliyor. Bir de azınlıklara müdahale edilmemelidir. Azınlıklara müdahale edilmemelidir. Oysa bizim azınlıklarla ilgili ciddi sorunlarımız var. Niye? Devlet kurmaya çalışıyorlar. Bu bağlamda niye azınlıklara müdahale edilmesin? Çünkü azınlıklara müdahale etmek eşittir karışıklıktır. Mondros'un 7. maddesi. Karışıklık çıkan yere ne yapacaklardı? İşgal. O yüzden bu maddenin amacı işgaller daha da genişlemesin. Yani Mondros uygulanmasın şeklindedir arkadaşlar.
Tekrar ediyorum, Mustafa Kemal'in ilk eylemi Havza. Amaç milli bilinci uyandırmak. Milli bilinci uyandırmak için halktan yapmasını istediği eylem miting ve protesto. Miting protesto deyince aklına gelecek belge Havza. Silahları teslim etmeyin, azınlıklara müdahale etmeyin, müdahale etmeyin ki işgaller genişlemesin. Şimdi belge nasıl yayınlanıyor? Belge telgraf zinciriyle yayınlanıyor. Türkiye'deki tüm sancaklara ya da o günkü adıyla vilayetlere bu telgraf zinciriyle metin gönderiliyor. Bu bağlamda tüm mülki amirlerin, kaymakamdır, belediye başkanıdır, askeri birimlerdir, bu metinden haberi oluyor. Tabii kimin de haberi oluyor aynı zamanda? İstanbul hükümetinin, Osmanlı'nın da haberi oluyor. Damat Ferit'in de haberi oluyor. Ve belgeye Osmanlı'nın İstanbul hükümetinin gösterdiği ilk tepki, hemen Mustafa Kemal geri çağrılıyor. Fakat Mustafa Kemal geri gitmeyecektir. Bu emre uymayacaktır, riayet etmeyecektir. Hatta görev adı da değiştirilecektir. 9. Ordu müfettişliğinden 3. Ordu müfettişliğine de görev adı da bu havzadan sonra değiştirilecektir arkadaşlarım. Senin havza ile ilgili bilmen gereken en önemli şey miting protesto. Üniversite sınavında havza genelgesinde Mustafa Kemal niye azınlıklara müdahale edilmesin isteğinde bulun diye sordular. Onun cevabı da neydi? İşgaller genişlemesin idi. İstanbul hükümetinin havzaya tepkisi nedir? Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağırmıştır arkadaşlar. Havzada bir müddet kaldıktan sonra Amasya'ya geçecektir ve Amasya'da da yeni bir genelge yayınlayacaktır. Bir sonraki videomuzda da Amasya genelgesini anlatacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benimle kalın, hoşça kalın.